Evet, kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Filiz Çelik, Samsun doğumluyum, 1967. Samsun'da doğdum ama İstanbul'da büyüdüm ama buradaki bütün gelenekleri biliyorum. Çünkü çok araştırırım, severim eskileri de. Eski olan şeylere inanılmaz derecede ilgim var. O yüzden kendimizi de araştırdım. Kırım'dan geldiğimizi öğrendik. Üç nesil bir araya gelmişiz. Bir kısmı Artvin'de kalmış, bir kısmı Samsun'da, Trabzon'da kalmış ve biz en son gelen kısım Samsun'da kalmışız. İşmanlardanız bizler de.
Evet.
Onlar düğünlerimiz eskiden düğün, ben çok o kadar bilmiyorum ama çok eskiden büyüklerimizin anlattığına göre düğünlerde çok büyük haremlerle yemekler pişirilmiş. Dışarıdan gelen insanların hepsine yemek verilirmiş köyün meydanında. Çok güzel geleneklerimiz vardı. Tabii bu geleneklerimiz şimdi kalmadı. Çok üzgünüm o yüzden. Keşke yeniden olsa. Aynı gelenekler cenazelerde de sürüyordu. Dışarıdan gelen insanlar için. Ama şimdi pide tutturdular, bir pide pide diye pideyle gidiyoruz.
Bayramlar da mı o şekildeymiş?
Bayramlar da aynen öyleydi.
Nasılmış?
Dedim ya, bütün herkes, bütün evler birleşip herkes yemekler yapılıp büyük, eğer ortak yapılacak yemekler varsa büyük haremlerle ateşler yakılarak pişirilirdi yemekler. En büyük yemekleri de pilav, yahni, dolmalar sarılırdı, lahana dolmaları sarılırdı. Bir de yanına helva ya da sütlaç yapılırdı. Çok güzel şeyler yaparlardı.
Hmm, anladım. Başka yemeklerden bahsedecek.
Bir de şeyleri vardı bayramda, top helvaları vardı. Taş gibi bir helvaydı. Taş kafana atsa yarılırdı ama herkes çok seviyordu.
Ha, top helva dağıtıyorlardı.
Top şeklinde. Evet, herkes, her gelene şeker yerine top helva dağıtılırdı.
Hmm.
Az kavrulmuş top şekline getirilmiş helvalar vardı. Şimdi ama hepsi kalktı. Hiçbir tanesi kalmadı. Keşke o gelenekler geri gelse. Keşke.
Evet.
Biz 9 haneydik. 9 tane haneydik. 9'umuza da dışarıdan kaz gelirdi. Sevdiklerimiz kaz yolladıkları zaman o gece, yılbaşı gecesi büyük tepsiler içerisinde sade kazın suyuyla pişirilen pilav ve kazın etiyle yapılan tiritler yapılırdı. Yılbaşı gecelerinin hiç alternatifsiz en güzel yemeklerinden biriydi tirit.
Tritten başka hiçbir şey yenmezdi. Bir de sac ekmekleri yapılır. Üçgen şeklinde kesilir. Tepsilerin kenarında pilav ve et konularak yenilen yağlı ekmekti yalnız. Kaz yağına batırılmış ekmeklerdi. Artık yavaş yavaş onlar da bitti. Dışarıda yiyoruz.
Oyunlardan biraz bahseder misiniz, eski oyunlardan?
Tabii dokuz taş vardı. Çivi oyunları vardı.
Nasıl oluyordu?
Çivi oyunları böyle yer çamur olurdu. Ondan sonracıma üç kişi, bir, iki, üç kişi olurduk. Y şeklinde çizerdik ve hiç kimse birbirine değmeden yani kim nereye çiviyi atarsa oraya kadar çizilirdi kalan yerden. En son çizgi birbirine geldiği zaman yanan o kişi olurdu. İnanılmaz güzel oyunlardı. Keşke şimdiki çocuklarımız da bu oyunları bilseler.
Çamurdan ne kadar doğal.
Çamurdan oynanan bir oyundu. Şey yaparlardı. Bizde top vardı ama annemlerde mesela bezden top yaparlarmış. Onlar da bizim şimdi dokuz taş dediğimiz oyunu onlar da oynarlarmış ama biz topla oynardık. İşte 9 tane deniz kenarından topladığımız, üst üste koyduğumuz taşlarla en büyük oynadığımız oyunlardan biriydi. Bir de biz Hıdrellez günlerinde büyük ateşler yakıp üstünden atlardık. Çok güzel eğlenceler yapardık. Şu bulaşık teli var ya, bulaşık telini biz eski telleri yakıp ondan havai fişek yapardık.
Evet.
Onu yere vurduğun zaman çatır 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 ses çıkardı. Nasıl güzel patlardı. Sanki havai fişekleri patlıyordu. O kadar güzel olurdu. Çok güzel geleneklerimiz vardı. Güzel oyunlarımız vardı. Bir de annemler böyle eski şey kutuları olurdu biliyor musunuz? Konserve kutuları. Ona da dikbok diyordular.
Evet.
Yani diyebilir miyim bunu?
Tabii tabii.
He, böyle o kutuyu ya kim vurursa, hani düşürürse o kazanırdı. Tekrar onu dikerlerdi. O yüzden de dikbok diyordular. Niye öyle diyorlarsa ondan top atıyordular.
Ne atıyorlardı içine? Ha, top.
Topla onu düşürmeye çalışıyorlardı.
Hmm, hmm,
Herkes kaçıp onu düşürmeye çalışıyordu. Çok güzel, çok değişik. Yakar toplar falan vardı ama hani ip atlamalar, çift ip atlamalar.
hmm.
Nasıl çift ip atla? Şip derlerdi. Hızlı deyince şip atla, şip atla diye öyle söylerlerdi.
Şıpı.
Çok da güzel ip atlardık. İnanın. Ve bu özellikle bayramlarda yapılan şeylerdi bunlar, bu oyunlar. Çünkü genelde insanlar hep tütün dizdikleri için oyun oynamaya pek zamanları olmuyordu.
Hmm.
Bayramlarda, özel günlerde böyle. Bir de Şey yapar, bayramlarda yeni gelinlere eğer nişan götürülecekse bayramda motorun arkasına davulcularla beraber toplanır, kıza hediyeler alınır, ona nişan götürülürdü. Ve o gün çok güzel bir eğlence yapılır, ondan sonra da geri dönerlerdi. Ben bunları yaşadım, gördüm. Çok güzeldi. Şimdi hiç yok ya. Dur gibi.
Hı. Evet, eski mesleklerden.
Benim dedem köyün muhtarıymış, köyün ağasıymış eskiden de. Bütün hayvanların, insanların kırıklarını, çıkıklarını dedem iyileştirirmiş. Benim kız kardeşimin kolu tam buradan kırıldı. Biz onu hastaneye götürmek yerine benim dedem çıtalardan çok güzel ilaçlar yaptı.
Olmuşlar.
İşte alçıyla, çıtayla da onu aynı alçı alırmış gibi düzenleyerek kız kardeşimin kolu 15 günde iyileşti.
Peki bir şeyler sürüyor muydular doğal yollar?
Doğal ilaçları vardı dedemin.
Hmm,
Şu anda keşke onları öğrenmiş olsaydım. Dedem bütün hayvanları da iyileştirirdi, aşılarını da yapardı. Eskiden böyle veterinerler şeyler gelmezdi köye.
hmm.
Kimin ineği hastalansa, kimin insanlar hastalansa dedemin yanına gelirlerdi.
Şifacı gibi. Ha, hı.
Aynen öyle, dedemin yanına gelirlerdi. Ve en büyük zevk aldıkları şey de oturup közün üstünde içtikleri kahveydi. Kim ne gelirse gelsin.
Hmm.
Hiçbir zaman mangalın içinde duran o köz hiçbir zaman şey yapmazdı.
Sönmez.
Mutlaka hemen oradan alıp koyarlardı birisi geldiğinde iki sohbet edene kadar o kahve, onu gözümle görüyordum. Çok da seviyordum. Herhalde ondan kahve tutkunuyum bu kadar.
<laughs> Ne güzel.
Çok seviyordum onları.